Mert ve halası ailemizi büyütmek için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün yeni bir oyunda birlikteyiz yine. Roblox'ta biliyorsunuz ki oyunları deniyoruz. Bugünkü oyunumuzun adı ne Mert?
Dişçiden kaçış.
Wow, dişçiden kaçacakmışız arkadaşlar. Çok heyecanlı.
Hop.
Takip ediyorum Mert.
Koş koş koş. Tuşa basıp gel.
Tamam. Bastım arkadaşlar. Kaçıyorum. Açılmadan geçtim. Geldim Mert.
Hop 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 hop.
Hop. Sen dişlerini fırçalıyor musun Mert?
Evet. Hop.
Hop.
Hop. Hop.
Geliyorum.
Az daha düşüyordum.
Çok fazla şeker yememeliyiz değil mi Mert?
Evet.
Hop. Geliyorum.
Hop. Macunlardan. Zın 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 zın.
Mert, bay bay. Hop. Arkadaşlar macunları geçecek miyiz bakalım.
Hop hop. <laughs> Ben önce gideceğim. Ben.
Mert'e güldüğüm için başıma geldi galiba arkadaşlar. Hop.
Evet. Hop.
Hop.
Hop. Hop.
Hop.
Hop. Ben de öldüm.
Hop. Hop. Geçtim. Hadi Mert gel.
Zın zın zın.
Mert şarkı söyler misin?
Bilmem mi? Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. O a.
Oo, ha.
<laughs> Yine diş fırçası.
<laughs> Evet, diş fırçaları arkadaşlar.
Hop.
Hop.
Hop. Bunlar
Diş fırçan hangi renk Mert?
sarı.
Hop.
Oradan altına.
Mert geliyorum, mavideyim, sarıya atlayacağım. Hop.
Burada salata doğranması var.
Yine yukarı yukarı mı atlayacağız Mert? Çok zor.
Hop. Hop. Az daha. Hop.
Geliyorum. <laughs>
Hop.
Hop.
<laughs> Ben bunu bir kez yapmıştım. Çok kolaydı.
Hop.
Hop.
Arkadaşlar bekliyorum Mert'i. Çok zordu.
Sen nasıl geçtin? Nasıl?
Bilmem, geçtim Mert. Arkadaşlar yorumlara isimlerinizi bırakırsanız oyundan Mert'le size sesleniriz. Hadi Mert.
Geliyorum.
Mert iki kere iki kere.
Hop, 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 hop.
Hop hop hop.
Hop, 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 hop.
<laughs> Hop hop hop. <laughs> Hoş geldin.
<laughs> Geldim.
Hadi gidelim. Ay duvara girdik.
Hoş bulduk.
<laughs>
<laughs> Anam merdiven ne alaka?
Hadi çıkalım bakalım ne bekliyor bizi.
Tıkı tıkı tıkı.
Yine mi parkur?
Hop. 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 Düştüm. Son yerde.
<laughs> Mert alev aldın.
<laughs> Sen de al.
Geçtim.
Hop. Hop. Hop.
Hadi gidelim. Ay inanmıyorum.
Hop. Hop. Zzzz. Telefon kapandı.
Aa, Mert.
<laughs> Hop.
Burayı nasıl geçeceğiz?
Hop. Ben geçerim. Hop. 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 Yes baby. Yeah, mama, mama, mama,
Ah, geçtim arkadaşlar. Mert'in yanına gidiyorum.
Dişlerimizi sökecek testere var. Şimdi bekliyorum.
Mert! <laughs>
<laughs> Dişlerimizi sökecek.
Geçeceğim. Hop geçtim.
Büyük anne dişleri bunlar.
Hop. Evet Mert, büyük anne dişi.
Hop.
Hop.
Zın zın zın.
<laughs>
<laughs> Ay.
Aa, yandım ben de aynı yerde Mert.
Hop. Hop, ben geçeceğime inanıyorum. Hadi bakalım.
Mert'i takip ediyorum.
Pro. Yes baby, yes, yes, yes.
Hop arkadaşlar, az kaldı Mert, geliyorum. Hop hop hop. <laughs> Geliyorum.
Bunlar herhalde ip.
Kolay gibi görünüyor ama Mert.
Çok kolay.
Az kaldı arkadaşlar. Mert ne oluyor Mert?
Elektrik çarpıyor.
Hop.
Kapı açılıp kapanıyor. Anam ben de alayım. Hop asansör. Hop. Zın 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 zın.
<laughs>
<laughs> Ay.
Bakalım arkadaşlar burayı nasıl geçeceğiz Mert'le.
Hop. Hop. Ben geçerim ki. Hop. Zın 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 zın. Ya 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 hayır.
<laughs> Arkadaşlar.
Hop. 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 Selam. Hop. Hop. Hop.
Aa, yandı.
Hop. Hop. Hop.
<laughs>
Hop. Tekte geçtim. Yes.
Bekle beni.
Bekliyorum.
Geçtim arkadaşlar.
Hop koşuyoruz.
Koş Mert koş, özgürlüğe çıkalım artık.
Özgürlük değil.
Ya.
Hop macunları değmeden. Ben sana gösterdim. <laughs> İleride ne var? Ha, kilitli. Hop.
Hop.
Sende anahtar var mı?
Yok Mert.
O zaman mecbur.
Asansörü kullanalım.
Hop.
Gel gel Mert.
Girdim. <laughs> Hop.
<laughs> Bakalım nereye gidiyoruz?
Geldik. Ya.
Burası ne Mert?
Zor. Hop. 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 Düşme.
Hop arkadaşlar.
Hop. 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 Bam.
Mert bekle.
Hop.
Evet hop bakalım. Hadi geç. Hadi geçebilirsin. Hop.
Ölünce başa gidiyorsun.
Hop Mert korkutma beni.
Baloncuğun olduğu yer.
Hop.
Şimdi şunu alalım.
Geliyorum Mert.
Kaydırıyor.
Aa Mert düşeceğim düşeceğim Mert düşüyorum. <laughs>
<laughs>
Mert elimi tut, elimi tut.
Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum.
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar buraya gelince çok dikkat edin, kayıyorsunuz. Bakalım arkadaşlar, yukarı çıkıyoruz.
Bura en zor yeri. Hop. Hop. Hop.
Geçeceğim arkadaşlar.
Hop.
<laughs> Ay, çok heyecanlı Mert.
Hop. Hop.
Az kaldı.
Hop. Hop.
Geçtim.
Hop. İşte geliyorum, işte geliyorum. Hop.
Hadi Mert gidelim.
Merdivenden çıkıyoruz yine.
Oo çok yüksek.
Ben çıkarım. Ben gideceğim. Ben. <laughs>
Geliyorum Mert, ben çıkacağım, ben çıkacağım.
Ben. Hop. Şöyle. Hop. Hop.
<gasps> Aşağı düşecektim. Ay arkadaşlar bu niye zıplıyor?
Kendi otomatik zıplıyor bazen.
Mert beni bekler misin?
En üst katında bekliyorum.
Tamam.
Geldim. Hadi ben bye.
<laughs> Ben de geliyorum.
Anam, doktorun yazısına bak.
Mert sence bu oyunu bitirebilecek miyiz?
Bitiririz.
Hop. Hop.
Zın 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 zın.
Hop.
Zınk zınk. Zınk zınk zınk.
Zınk. Zınk. Zınk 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 zınk. Doktorun şeyine bak.
Gördüm Mert.
Dişi çık.
Mert bu ağlıyor mu?
Hayır, ağzına gireceğiz. Hop.
Baksana gözyaşları var. Hop. Dişleri de çürümüş.
Aa.
Hop hop.
Evet. Bak. Çok korkunç duruyor.
Geldim. Evet arkadaşlar ağzındayız.
Hop, boğazından girdim. Aha, kayacağız. Ben gidiyorum. Oo, neymiş bu?
Ben de <laughs> geliyorum Mert.
Neymiş bu?
Mideye mi gidiyoruz?
Hop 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 hop. Zing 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 zing. Hop şöyle.
Geliyorum.
Hop, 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 hop.
<laughs> Arkadaşlar.
Zıplayarak çıktım. Bu ne?
Mert şu ne?
Bilmiyorum.
Hop.
Bilmiyorum.
Bakalım arkadaşlar, yakından bakacağız şimdi gidip.
Hop.
Hop.
Hop. Hop. Kalbe bak.
Kalp mi o Mert?
Evet. Baksana dık dık atıyor.
Ama buradan geçebiliyor muyuz?
Hop. Hop.
Geçtim.
Hop. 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 Hop.
Düşmek istemiyorum Mert.
Hop. Zing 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 zing.
Hop. <laughs> Mert'i bekliyoruz arkadaşlar. Mert geliyor.
Hop. Hop. Bu nasıl kapak?
Hadi gidelim.
Ana, çok değişik kapak. Ve kemik.
Mert düşecektim az kalsın.
<laughs> Dikkat et. Orada kal, dikkat et.
<laughs> Düşecektim az kalsın.
Ay.
Bunlar ne Mert?
Boru testi. Hangisi sağlam? Ona bakacağız.
Önden sen.
Hayır.
<laughs> Önden sen.
Sen. Hayır, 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 hayır.
Ya ben o zaman sağdaki diyorum. Aa düştüm.
Ben soldaki diyorum. Hop. Doğru.
Tabii arkadaşlar önden beni gönderdi çünkü.
Hop. Ben bu sefer şu tarafı burada ben
Ortadan arkadaşlar.
ne? Hop bura.
Sonra yine sağ arkadaşlar.
Hop.
Geçtik.
Hop. Anam. Hop. Hop.
Ya.
Ay, adam yatıyor gibi.
<laughs> Tutundum Mert, görmeliydin.
Oha.
<laughs>
Nasıl tutunduysan. Hop hop. Hop. Hop.
Az kaldı, az kaldı, yapabilirsin.
Hop. Tutundum ben de. Hop. Hop.
Yaptım.
Hop. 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 Hop.
Hadi.
Anam tırmanacağız.
Gidiyoruz.
Dıgı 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 dıgı.
Fark ediyor mu Mert, ben bu taraftayım.
Fark etmiyor.
Seni geçeceğim hadi.
Ben öndeyim ki.
<laughs> Belki düşersin.
Düşmem.
Gidiyoruz arkadaşlar yukarıya doğru.
Hop. Ba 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 ba. Ben çıktım. Burada lazer gibi şeyler var.
Bunlar ne?
Hop. Bilmiyorum.
Şimdi bunda duracağız. Allah gidiyor.
Aa, gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar.
Bak kesin çıkış diyorum.
Arkadaşlar kayıyoruz hop.
Hop, nereden çıkacağız? Bakalım.
İğrenç. Arkadaşlar çıktık. İğrençti. <laughs>
Şunlar ne, çok merak ediyorum.
Zıplamayla hız aldım arkadaşlar.
Bak sana bir şey göstereceğim.
Hadi göster.
Hop.
Oo, Mert'e bakın arkadaşlar.
Bak tekrar göstereceğim.
Hop.
Hop. Bom.
Arkadaşlar bir oyunun daha sonuna geldik.
Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
Başka bir oyunda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.